Gerçek para daha değerli, daha etkili, daha duyguları hareket eden bir şey. İnsan beyni biliyorsun iki tane beyin var. Biri bizim mantıklı beynimiz, kabuk. Bir de hayvan beynimiz. Peki biz kararları nasıl veriyoruz? Hayvan beynine veriyoruz. Yani bizim verdiğimiz kararlar hepsi güdüsel kararlar.
Paraya dokunduğunuzda hem daha çok mutlu oluyorsunuz hem kolay kolay harcayamıyorsunuz. Canınız acıyor. Ama kredi kartından cart cart cart. O yüzden kredi kartının çıkış nedeni şey değil, rastlantı değil. O kredi kartı yüzünden almayacağın şeyleri alıyorsun.
50 bin lira bir demet önüme koydu. Hatta 20'lik yaptırdı, 100'lük yaptırdı. Böyle bir para. Sen diyorsun ki vay be paraya bak. O zaman sonuç. İnsan kararlarını ve her şeyini hayvan beyniyle verir. Hayvan beyninde uyaran şey nakit paradır. Alfa maymunlar nasıl biliyor musun? Ağaca çıkıyor, betalara bakıyor. Kavga edenler orada cinsellik yapanlara falan yapmayın. Lan bir tane kafasına vuruyor. Alfalara mesela bir porsiyon muz verdi. Alfalar bir tane muzu yiyor, duruyor. Aşağıdaki betalar var. Muzu 20 kilo ver, hepsini yiyorlar. Peki alfa neden yemiyor? Çünkü alfa bir muzla mutlu oluyor.